El-Hasib'dir, her işi bir hesapla yapandır. El-Kahhar'dır, El-Cebbar'dır, El-Kahir'dir. Buna beraber nefsi kahreder, aradan çeker. Kuluna muameleyi böyle yapar, onun için ağır imtihanlara tabi tutar. Nefsi kahreder, nefsi aradan çeker. Ona yokluğu yaşatır, ona varlığı yaşatır. Kendi varlığını tattırır. Yani Kahhar ismiyle fenayı ve bekayı verir. Cebbardır. Kul eğer dua etti, gerekeni yaptıysa ya da gerekeni yapamadıysa, gücü yetmediyse ona zorla yaptırır. Duasını kabul ettiği için dilediğini zorla yapan. Gafurdur, gaffardır, tevvabdır, afudur, mağfiret eder, affeder, tekrar tekrar mağfiret eder. Es-selamdır. Nihayetinde kulunu selamete çıkarandır. Gönlünü cennet yapandır. Selam yurduna çekendir, cennete çekendir. Oraya vardırandır, gönlü cennete çevirendir. El-Hak'tır, El-Hay'dir, El-Kayyum'dur. Hak olarak tecelli etmiştir. Tecelli etmediği ne bir varlık ne de bir an vardır. Tecellisi her andadır. Hay'dir, her şey onunla diridir. Bununla beraber kayyumdur. Her şey onunla varlıkta duruyor. Onun tecellisiyle varlıkta duruyor. Mümindir, iman verendir. Müheymindir, koruyandır, gözetendir. Müsevvirdir, en güzel surette yaratandır. Her şeyi yerli yerince yaratandır. Eksiksiz, en güzel surette yaratandır. El-Gani'dir, hiçbir şeye muhtaç olmayandır. Fettahtır, açandır. Kapıları açandır. İnsana fethi ikram edendir. Ne zaman fetih gelir, ne zaman nefsine galip geldi, gönlünün kapısı açıldı, El-Fettah ismi tecelli etti. Fealdır, her anda her şeyi yapandır, her işin faili kendisidir. Her şeyi bir vesileyle yapar ve imtihana tabi tutar.
Evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. Evvel olan da O'dur, evveli olmayandır. Her şeyin evveli O'dur. Ahiri olmayandır. Buna beraber her şeyin ahiri olandır. Zahir O'dur. Bütün varlıkta tecelli eden O'dur. Perdeleyen de O'dur. Perde de kendi nurudur yalnız. Bütün varlık onun nurundan ibaret, tecellisinden ibarettir. Batındır. Bir de onun batını var ki, insanın nasıl ki her şeyin bir batını vardır, görünmeyen tarafı vardır. Görünmeyen tarafı Allah'ın isminin tecellisinden ibarettir. Alimdir, her şeyi her şeyle bilendir. Aynı zamanda bütün kullar da, benim bu saydıklarım Allah'ın isimleridir, kulda tecelli eden isimleridir. Ve kul bütün bunları hepsini Rabbi ile bilir, Rabbi ile tadar, Rabbi ile yaşar, Rabbi ile görür, Rabbi ile işitir, Rabbi ile anlar. Ve bunu okur. Bunu okumayanlar okuma bilmez demektir. Hiç okumamış, kara cahil demektir. İstediği kadar alim olduğunu zannetsin, ilim öğrendiğini zannetsin. Öğrendikleri ne olabilir? Allah'ı bilmeyen neyi bilir? Kendini bilmeyen neyi bilir? Bir şey bilir mi?